Merhaba arkadaşlar, ben Son Hocanız ve artık sıradaki konumuz türev. Türevde uzun bir yolculuğumuz var. otuz testlik bir yolculuğumuz olacak. İsterseniz hiç zaman kaybetmeden ilk testimizin çözümleriyle başlayalım. Şimdi ilk testimiz türev alma kurallarından olacak. Ee, şimdi ne demiş birinci sorumuza? Df bölü D A demiş. Şimdi öncelikli olarak şuradaki ifade bizim değişkenimizdir ve f fonksiyonunun kime bağlı türev aldığınızı söyler. Yani bizim burada f a'mız buymuş. Yani değişkenimiz a'ymış ve biz a değişkenine göre türev alacakmışız. O zaman aslında x kare burada bir sabit sayıdır. Eksi bir bir sabit sayıdır. Beni ilgilendiren tek şey burada değişken olan a'dır. O zaman biz ne yapalım? A'ya göre türev alalım. Burada a'lı olan ifade bu olduğuna göre o zaman df bölü da ne yapacaktır? A'ya göre türev aldığınızda a'nın kuvveti bir olduğuna göre sadece kaç kalacaktır? X kalacaktır diyebiliriz. Bu da ilk sorumuzun cevabıydı arkadaşlar. Şimdi ikinci sorumuzda bize diyor ki f fonksiyonunun x değişkenine bağlı türevini al ve değişkende sonra kimi yaz? bir yaz. Yani bunun anlamı şu: f'in türevinde bir nedir diye soruyor. O zaman biz fonksiyonun türevini alıyoruz. Fonksiyon türevini alırken ne yapıyorduk? Polinom fonksiyonundaysa, kuvvet fonksiyonuysa kuvveti öne indiriyoruz, kuvveti biraz azaltıyoruz. Yani eksi altı x kare artı altı oluyor. Bu bizim türevimizdir. Türevimizde de kaç yazacağız? X gördüğümüz yere bir yazıyoruz. O zaman eksi altı artı altı yapıyor. Ve bunun da sonucu kaçtır arkadaşlar? Sıfırdır diyebiliriz. Bu da ikinci sorumuzun cevabıydı. Şimdi üçüncü sorumuzda türevin limit yardımıyla burada tanımını yapmış. Yani türev aslında ne demek? Anlık değişim hızı demek. Biz tam ne yapıyoruz? İki noktasındaki değişim hızını bulmaya çalışıyoruz. Y'deki değişimin x'teki değişime oranını yapıyoruz. Dikkatli baktıysanız x yerine iki yazdığınızda da bu arada sıfır bölü sıfır belirsiz geldiğini unutmayalım. O zaman bizden istediği şey f'in türevinde x'in, hatta x yerine de iki koy diyor. F'in türevinde ikinin on oldu. O zaman biz fonksiyonumuzun türevini alıyoruz. Şimdi f'in türevini aldığımızda ne yapıyorduk? Kuvvetini aşağı indiriyorduk. Biraz azaltıyorduk. O zaman ne yaptı? iki mx yaptı. Artı, şimdi burada bir var. Bu biri öne getirip bunu biraz azalttığınız zaman ne yapacaktır? Sadece m artı bir yapacaktır. O zaman türevde iki yazdığınızda kaç çıkıyor arkadaşlar? dört m artı m artı bir çıkıyor. Ve bunun da cevabı kaçmış olmuş? beş m dokuzdan m değerimiz kaç gelecektir? dokuz bölü beş gelecektir diyebiliriz. Üçüncü sorumuzun cevabı Bursa'ymış arkadaşlar. Şimdi dördüncü sorumuzda bakın bu ne demekti? Y'nin burada dy bölü dx diye de söyleyebilir.
Dfx bölü dx diye de söyleyebilir. Df bölü dx diye de söyleyebilir. F'in türevi de diyebilir. F'in türevinde x diye de diyebilir. Bunun hepsi birinci mertebeden türev demektir arkadaşlar. Şimdi vatandaş diyor ki yani y'nin yani fx'in birinci türevini aldığımda sonuç bu geldi. Yani f'in türevinde x neymiş arkadaşlar? X kare eksi üç x artı birmiş. Bana ne soruyor? He, türev al demiyor ki. Sadece türevi alınmış ifadede x gördüğün yere iki yaz diyor. O zaman bunun cevabı ne gelecektir arkadaşlar? Eksi bir gelecektir diyebiliriz dördüncü sorumuz için. Şimdi geldik beşinci sorumuza. Şimdi beşinci sorumuza diyor ki fx eşittir sıfırdan üçe kadar bir bölü x üzeri k. Yani toplam sembolü var. Alt indisiniz sıfır, üst indisiniz üç. K gördüğünüz yere ne yapıyorsunuz? sıfır, bir, iki, üç teker teker yazıp daha sonra onları topluyorsunuz. O zaman bir bölü x üzeri sıfır artı bir bölü x üzeri bir artı bir bölü x üzeri iki artı bir bölü x üzeri üç. Sizin fonksiyonunuz buymuş arkadaşlar. Sizden bunun türevini de almanızı istiyor. Şimdi bakın. Ee, mesela x üzeri üç ise mesela y ifademiz, bunun türevini aldığınızda ne gelecektir? üç x kare gelecektir. Ben şimdi polinom tipinde olanlarda bölüm şeklindeyse, yani kuvvet fonksiyonunda bölüm şeklindeyse, mesela örnek veriyorum y eşittir bir bölü x kare ise, ben bunu türevini alırken şöyle yapıyorum. Şuradaki iki var ya, bunu yukarıya eksi olarak vur diyorum. Alttakinin kuvvetini bir arttır diyorum. Yani eksi iki bölü x küp olsun diyorum. Bak bunun biz bir daha türevini alalım. O zaman alttakinin kuvvetini eksi olarak yukarı vuracaksın. Yani altı yapacak, çarpacaksın üst taraftakileri. Alttakinin kuvvetini bir arttıracaksın. Bu sırayla ilerlersek o zaman ben zaten burası ne yapar? Şurası bir yapar. Burası sabit bir sayı yaptı. Sabit bir sayının türevi sıfırdır. Artı. Diyorum ki bunun eksilisini yukarı vur. Alt tarafın kuvvetini bir arttır. Artı. Bunun eksilisini yukarı vur. Alt tarafı bir arttır. X üzeri üç. Artı. Alttakinin kuvvetini yukarı eksi olarak vur. Eksi üç bölü alttakinin kuvvetini bir arttır şeklinde olsun. İşte f'in türevinde x buymuş. Bizden ise f'in türevinde ne istiyor? biri istiyor. X yerine bir yazarsak sıfır. Zaten buralara hep ne gelecek arkadaşlar bir yazdığımızda? bir gelecek. O zaman sıfır, eksi bir, eksi iki, eksi üç. Ve bunun sonucu ne geldi? Eksi altı geldi diyebiliriz. Yani beşinci sorumuzun cevabı neymiş arkadaşlar? Adana'ymış. Şimdi altıncı sorumuzda fx fonksiyonu bu vermiş. F'in türevinde üç demiş. Şimdi şuradaki x'i ayıralım. Yani fx fonksiyonumuz ne olsun? iki tane kök üç çarpı kök x olsun. Hatta kök x'i de ne yapabilirsiniz? X üzeri bir bölü iki diye yazabilirsiniz. Doğru mu? O zaman biz şimdi bunun türevini almaya kalktığımızda iki kök üç zaten katsayı, onu karıştırmıyorum. Ne yapıyorduk? Kuvveti bir öne indiriyorduk. Sonra kuvveti bir azaltıyorduk. Yani bu oluyordu. O zaman bu ifade şuradaki ikiler birbirini götürdüğünde kök üç bölü, çünkü şuradaki eksi aşağı inecek demektir. Ve x üzeri bir bölü ikiden kök x olacaktır. İşte f'in türevinde x bu demek.
Bize ne istiyor? F'in türevine üç yaz diyor. O zaman f'in türevinde üç ne yapar? Kök üç bölü üç kök üçten cevabımız kaç gelir arkadaşlar? bir gelir diyebiliriz. Yani altıncı sorumuzun cevabı Adana'ymış. Ben pratikten f'in, şimdi fx fonksiyonu kök x ise bunu bir kere net bileceksin güzel kardeşim. bir bölü iki kök x. Belli başlı belli türevler var ki onları senin kalıp olarak bilmen lazım. Bu da senin bileceklerinden. Hızlıca cevap vermek için. Kök x'in türevi bir bölü iki kök x'tir. Bilginiz olsun. Burada işlemle yaptım ama normalde ben bunu sağdaki gibi yapacağım bundan sonra. Şimdi yedinci sorumuzda, yedinci sorumuzda diyor ki bize gerçel sayılar tanımlı bir f fonksiyonu için fx'i bu vermiş ve x bire giderken bunun arkadaşın limitini sormuş. Aslında bize limit sormuyor. Orada içeride gizliden ne var? Türev de var. Anlık değişim hızı da var. Bakın x bire giderken ben bunu şöyle yukarıya iki kare farkı diye yazsam. Şöyle üst tarafı ne yaptım? iki kare farkı diye yazdım. Bölü alt tarafı x eksi bir. Şimdi burayı da şöyle yapsak. Dikkatli baktığınızda şurası anlık değişim hızıdır. Yani x bire giderken yani f'in türevinde birdir. Fx eksi f bir bölü x eksi bir çarpı limit x bire giderken fx artı f birdir. Şimdi burası ne demekti? F'in türevinde bir demekti. Peki burası ne yapar? X yerine bir yazdığınızda iki tane f bir yapar arkadaşlar. E peki f bir nedir? Buradan biz öğrenebiliriz. X yerine bir yazarsak kaç gelecek? üç mü gelecek? O zaman burası altı yaptı. F'in türevinde bir. E ben bunun türevini alayım. F'in türevinde x nedir? üç x karedir. Türevine bir yazarsanız kaçtır? üçtür. O zaman burası kaç çıktı? üç çıktı. üç ile altının nesini istiyor? Çarpımını istiyor. Yani doğru cevabımız nedir arkadaşlar? yedinci sorunun cevabı Adana'dır diyebiliriz. Şimdi geldik sekizinci sorumuza. sekizinci sorumuza diyor ki bir tane fonksiyon vermiş. Bu fonksiyonun türevini al diyor. Türevine m yaz diyor. Bu arkadaş eksi bir ile beş aralığında olacak diyor. E peki o zaman biz bu fonksiyonun türevini alalım. Türevine gelecek arkadaşlar bunun. iki x eksi üç gelecek. Şimdi türevine ne yazıyoruz? M yazıyoruz. Yani ne yaptı? iki m eksi üç yaptı. Şimdi bu iki m eksi üç eksi birden büyükmüş. beşten de küçük eşitmiş. Buna göre m tam sayıların toplamını sormuş. Her tarafı üç ekliyorum. Yani burası iki, iki m küçük eşit sekiz. Demek ki bir küçüktür m küçük eşit dört yaptı. E bu şartı sağlayan neler var? iki var, üç var ve dört var. Bizden ne istiyor? Toplamını istiyor. Yani doğru cevabımız da geldi arkadaşlar. Bursa geldi diyebiliriz. Bu da sekizinci sorumuzun cevabıydı. Şimdi dokuzuncu sorumuza diyor ki bir bisikletin t dakikada aldığı yol olup fonksiyonuyla veriliyor. Buna göre bu bisikletin üç ile beşinci dakikalar arasındaki ortalama hızı kaç metre dakikadır demiş. Şimdi türev anlık değişim hızı demek.
Bir de ortalama değişim hızı var. Ortalama değişim hızıyla başındaki süreyle sonundaki yolu arasındaki farkı süreye oranlıyorsunuz. Yani ortalama olarak buluyorsunuz. Anlık ise o esnadaki değişim hızını buluyorsunuz. Çok milimetrik bir şey o. Yani şu telefonunuzda seri çekim yapıyorsunuz ya, o seri çekime bastığınızda iki fotoğraf arasındaki zaman diliminden de kısa an, en kısa zaman birimi. İşte o esnadaki değişim hızını biz türev yardımıyla buluyoruz. Ama bize burada diyor ki üç ile beş arasındaki ortalama değişim hızı. O zaman bizim yapmamız gereken şey f beş eksi f üç bölü beş eksi üç demek. Bu işte ortalama değişim hızıdır. Yani şuraya göre beşinci dakikadaki yolumuz ne yapacak? sekiz tane beşin karesi değil mi? Artı on iki tane beş eksi. Şimdi üç yazacağız. Aradaki değişim bulacağız. sekiz çarpı üçün karesi artı on iki çarpı üç bölü beş eksi üç. Burada ortalama değişim hızını soruyor. Türev ise anlık değişim hızı. Şimdi burası yirmi beş. sekize çarparsanız kaç yapar? iki yüz yapar. Burası da altmış. O zaman üst taraf iki yüz altmış geldi ilk parçası. Eksi. Burası dokuz. yetmiş iki yaptı burası. Burası da otuz altı yaptı. Topladığınızda kaç gelir? yüz sekiz gelir. Bölü iki. Yani yüz elli iki bölü iki. Kaç yapar bu da? yetmiş altı yapar. Metre dakikaymış. dokuzuncu sorumuzun cevabı ne olacak arkadaşlar? Edirne olacak diyebiliriz. Şimdi onuncu sorumuzda fonksiyonu veriliyor. F'in türevinde eksi bir, f eksi bir eşitmiş. O zaman biz fonksiyona eksi bir yazalım. Ne geldi? iki bölü eksi bir eksi a, yani eksi iki eksi a geldi. Şimdi bir de türevini alalım arkadaşlar bunun. Türevini alıp eksi bir yazalım. Birbirine eşitleyelim. Şimdi bu şekildeki türevde, yani eğer ki x'in kuvveti aşağıdaysa ben şöyle yapıyordum. X'in kuvvetini yukarı eksi olarak vur. Yani eksi altı yapsın. Alt tarafın kuvvetini bir arttır. X üzeri dört. Artı a yaptı. Şimdi bu ne yapıyoruz? Bunun türevine eksi bir yazıyoruz. Eksi bir yazdığınızda ne yaptı? Eksi altı artı a yaptı. Şimdi bu arkadaşla bu arkadaş birbirine eşitmiş. O zaman eksi iki eksi a eşittir. Eksi altı artı a yaptı. Bunu bu tarafa, bunu da bu tarafa atarsak iki a eşittir dört. A da kaç geldi? iki geldi diyebiliriz. Yani doğru cevabımız ne oldu? Denizli olmuştu. Oldu. Geldik on birinci sorumuza. Gerçel sayılarda tanımlı fx fonksiyonunu vermiş. Fonksiyon türevi tüm gerçel sayılar için sıfıra eşitmiş. Şimdi polinom şeklindeki bir ifade türevi her zaman sıfırsa o zaman aslında benim x değişkenim yoktur.
Sabit bir sayı vardır. Sabit bir sayının türevi her zaman sıfırdır. O zaman ben bu ne yapayım? Şu fonksiyonu bir düzenleyeyim isterseniz. Bakın x kareli ifade şurada iki tane var. O zaman burayı düzenlerseniz katsayılarını topladığınızda ne yapacak? iki a artı altı tane x kare yapacak. Şimdi şurasında da x'ler karışık. O zaman artı b eksi iki tane x artı iki a artı b geldi. Şimdi bunun türevi her zaman sıfırsa demek ki bizim x kareli terimimiz olmayacak. X'li terimimiz de olmayacak. Yani a'mız buradan eksi üç, b'miz de buradan kaç geldi? iki geldi. O zaman fx fonksiyonu ne geldi arkadaşlar? A yerine eksi üç, b yerine de iki verirsek eksi altı, eksi dört geldi. E fonksiyona siz bir yazarsanız da eksi dört gelecek. üç yazarsanız da eksi dört gelecek. Çünkü neymiş? Sabit fonksiyonmuş. Geldik on ikinci sorumuza. F artı G'nin türevinde iki, F eksi G'nin türevinde iki. Şimdi bakın normalde fonksiyonları topladığınızda normal topluyorsunuz. Sonra türevini alıyorsunuz. Çıkar deyince çıkarıyorsunuz. Türevini alıyorsunuz. O zaman ben şöyle yapsam olmaz mı? Bu ifade benim için f'in türevinde iki artı g'nin türevinde iki demektir. Sağ taraf da aynı mantık. F'in türevinde iki eksi g'nin türevinde iki demektir. O zaman şu arkadaşlar hiç işleme sokmadan sileyim. O zaman g'nin türevinde iki eşittir eksi g'nin türevinde ikiymiş. O zaman buradan ne geldi? Bunu bu tarafa atarsak g'nin türevinde iki sıfırdır diyebiliriz. E, g fonksiyonu nerede? Burada. Siz bunun türevini alın. G'nin türevinde x ne yapacak arkadaşlar? üç x kare artı m yapacak. iki yazdığınızda da kaç gelecek? sıfır gelecek. O zaman x'e iki yazıyorum. iki, dört, on iki artı m sıfırmış. M de buradan neymiş arkadaşlar? Eksi on ikiymiş diyebiliriz. Yani on ikinci sorumuzun cevabı Adana'ymış. Şimdi geldik on üçüncü sorumuza. Bize diyor ki f çarpı g fonksiyonunun eksi birdeki türevini al. E ben bu ikisini şöyle yapsam, fx çarpı gx desem, bu da bana x küp artı bir vermeyecek mi? Verecek. E bu arkadaşlar aslında yeni bir fonksiyonsa eğer bana bunun türevini al demiyor mu? Diyor. E o zaman bunun türevini aldığınızda bunun türevini almış oluyorsunuz. Yani ne oluyor? üç x kare oluyor. Ve buna kaç yaz diyor size? Eksi bir yaz diyor. O zaman ben buradaki x yerine eksi bir yazarsam üç tane eksi birin karesidir. Bunun da cevabı kaçtır arkadaşlar? üçtür. Yani on üçüncü sorumuzun cevabı Ceyhan'mış. on dördüncü sorumuz. Şimdi burada diyor ki f bölü g'nin türevine iki yaz diyor. E o zaman ben bunu bunun altına çekersem neyi elde edeceğim? Fx bölü gx elde edeceğim. Aslında bu da benim için başka bir fonksiyon. Ve bu fonksiyon neye eşit? X kare artı x'e eşit. İşte bana bunun türevini al diyor. E ben yani bunun türevini alsam benim için kafi. O zaman bunun türevini aldığınızda Bunun türevini alacaksınızdır. Yani ne yapar? iki x artı bir mi yapar? Siz sonra kaç yazacaksınız? iki mi yazıyorsunuz? iki yazdığınızda ne yaptı buraya? dört artı birden beş yaptı. Yani on dördüncü sorumuzun cevabı ne geldi arkadaşlar? Bursa geldi diyebiliriz. Şimdi geldik on beşinci soruya. Şimdi bak on beşinci soruya dikkat et. Burada ne diyor bakın şimdi. F'in türevinde bir ile f birin türevi aynı şeyler değillerdir. Çünkü burada siz fonksiyon türevini alıp x yerine bir yazıyorsunuz. Burada ise siz fonksiyonu bir yazıyorsunuz. Sonra türevini alıyorsunuz. Şimdi sağ taraf o zaman şöyle olmaz mı? Siz fonksiyonu bir yazdığınızda değişken ortadan kalkar. İfadenin f birdeki karşılığını buluruz. bir noktasındaki karşılığını buluruz. Yani bir sayısal bir değer çıkar. O zaman sayısal değerin karşılığı her zaman sıfırdır. O zaman biz ne diyeceğiz? F'in türevinde bir ile f birin türevi eşit değildir. Bak tekrar söylüyorum bakın. F iki sayısal bir değerdir. Sayısal bir değerin yani sayının, sabit bir sayının türevi nedir? Sıfırdır. O zaman burası sıfır. Şimdi o zaman biz ne yapıyoruz? Fonksiyonun türevini alıyoruz. Şu sağ tarafı bulacağız. Şimdi ne yaptı orası? üç x kare bölü üç eksi bir yaptı. Şu üçler birbirini götürdü. Ve türeve kaç yazıyoruz? üç yazıyoruz. üçün karesi ne yapar? dokuz eksi birden cevabımız ne oldu? sekiz oldu diyebiliriz. Yani on beşinci sorumuzun cevabı Edirne'ymiş arkadaşlar. Ve böylece türevin ilk testini beraber çözdük. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.